Her mevsim bulut sensin. Mevsim ilkbahar. Özlemle akar gözyaşların. Yağmur olur toprağın rahmine yağarsın. Canlanır toprak. Filiz filiz, çiçek çiçek uzanır elleri toprağın sana. Bu mevsim bulut sensin. Mevsim yaz. En ihtişamlı ömrü toprağın. Yaşasın diye kanat gerip, gölge gölge sevgi verirsin toprağa. Toprak yeşil yeşil gülümser sana. Bu mevsim bulut sensin. Mevsim sonbahar. Tüm emeklerin boşa çıkar. Sararır yüzü, kırılır sana uzanan elleri toprağın. Korku ve hüzünle akar gözyaşların. Kâr etmez. Yağmur olur yağarsın, dolu olur döversin. Bu mevsim bulut sensin. Mevsim kış, ölüdür artık toprak. Kaybolur çocukların, hüznün öfkeye döner. Çatık çatık kara kaşların, şimşek olur çakarsın görünmez bir düşmana. Kâr etmez, yas bağlarsın siyah siyah. Kar olur yağarsın beyaz beyaz. Yüreğin soğur. Bu mevsim bulut sensin. Bin yıllardır süren bu döngü, daha kaç bin yıl sürer bilemem ama bilirim her mevsim bulut sensin.